Detaya girme. Ama detaya girmesen de anlamıyor ki abim benim. Yani burada Lazia'dan bahsediyoruz. Burada Lazia'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Lütfen yirmi beş gül. Tamam Mehtap ablam. Caner Mehtap abla burada. Eldiven de var. Eldiven de var. Abi detaya girmedim ki, detaya girip ne yapmışım? Kemerimi mi açmışım? Ne detayı? Elle gösterdim tamam. Elle gösterdim. Caner yirmi beş gül. yirmi beş gül. Ali Nihal ablam teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Murat abim teşekkürler. Son dört. Son dört. Son üç. Son üç saniye bitti. Tamam yaptık. Yaptık. Senin o Allah'ına kitabına kurban. Cemile. Ay Cemile.
Üç kat başladı.
Bunlar üç katı. Mehtap ablam eldiveni biliyorsun nerede atacağını.
Kapı sedele sen ki güçlüsən, istəsən uddurarsın.
Cemile.
Deyirlər, <gasps> Maria, relax home. Üç kat uşaqlar nə açıq üçə vurulacaq.
Mehtap ablam eldiven.
Aykacığım çox sağ ol. Getdi uşaqlar.
Mehtap. Mehtap ablam eldiveni atacağım mı yoksa ben kapına polis mi göndereyim akşam akşam? Süpersin. Arkadaşlar eldivenin üstüne tıklayalım. İlk önce bir gül, ondan sonra ne atarsak beş katı. Eldivenin üstüne tıkla, ilk önce bir gül, ondan sonra ne atarsak beş katı. Canlar biraz geç kalmayalım ya. Bak şu an yine abi yeniliyorum, yeniliyorum. Yeniliyorum. Bey bir bir olacak. Bir bir olmasın canlar, bir bir olmasın. Abi vallahi arada bir şey yok. Arada bir şey yok. Hay Allah kahretsin ya. Canlar teşekkür ediyorum. Abi yenilmeyelim ya.
Olaraq, Neyse, çox sağ ol.
Baboş.
Bir dənə uşaqlar ekranımı güclü bir şəkildə maksimum dərəcədə tıklayın.
Jabbar.
Hmm.
Jabbar duyursan.
Cabbar yox, Cabbarov soyadımdır. Adım biliyorsun.
Ama ben sana artık Jabbarov demek istiyorum.
Hmm. Cabbarov deyil o, Cabbarov C-dır.
Jabbar.
İngilis dilində C oxunur o.
Tamam ben sana Jabbar demek istiyorum. Ben, mən ne diyorsun?
D, nə var ki burada?
Tamam. Tamam indi mənə bax Jabbar. En çok e, Hinduşka boynu seversen yoksa ördek boynu?
Ee, Hinduşkanın boynu dadlı olur.
Deməli çox hinduşka boynu yiyirsən deyə sənin boynunda ət tutub hinduşkanın boynu için. Deməli ha.
Yaxşı olur. Senin çöreğini yiyorum. Senin boynun niye nazik?
Mən yemirəm ki axı, mən də artıq yeməyə başlayacağım.
Ne yiyorsun? Kuru fasulye mi?
Yok kuru fasulye şey yapıyor, e, bomba patlatıyor, onu yemiyor.
Mən başımı qatıran uşaqlar qoymayın. Beş qatımız yenə olmalıdır. Nez xanım, baxın beş qata. Mehdi xan, baş qatır o.
Arkadaşlar bir onar defa tıklayabilir miyiz?
Beş qat, beş qat, beş qat. Oyun bitəndə qoymayın.
Abi aramızda üç K var ya.
Getdi uşaqlar, əlcəyin içinə girin.
üç K.
Pusu yatacaqlar orada, pusu.
Merve teşekkür ediyorum. Merve sağ olasın.
Neyse, çox sağ ol. Yaxşı ki varsınız. Qoymayın uşaqlar. Girin əlcəyin, içəlcəyin, çoxdan pusa eləyə bilərlər.
Yok vallahi pusu yapamayacağım.
Niyə? Hocam sevinməyim. Sevinmək düşmür ha.
Yok anlar elə demeyeceğim. Yok o ayıp sözdü.
Bir bir.
Bəli bir bir. Üçte bitir dan.
Qoy görüm kimə verdi beş qat. Dayan, dayan.
Ay kişi şakır.
Deməli Nes xanım sağ verdi, Mariya sağ verdi, Ayka xanım sağ verdi. Üç dənə beş qatımız var. Bir bir. Çox üç dənə gör kim kim
Bəli bir bir. Bəli, bəli kardeş. Problem yoktu. Eybi de yoktu. Bir bir.
Zayıfsın kardeşim sen. Zayıfsın.
Ben zayıfım ama bedenim zayıftı. Güç konusunda asla zayıf olabilir.
Hə, bəlli.
İlk, ilk defa bugün beni yendin. Ne konuşursan?
Niyə sən az yeməmişəm, o qədər yemişəm ki səni.
Ne? Hansı gün yendim sen?
Çox, çox günlər yemişəm. Bu nə da? Uşaqlar tıklayın, yorumları görmədim mən. Aa, niyə?
Caner bir... Evet geldik Caner, evdeyiz. Arkadaşlar bir onar defa tıklayabilir miyiz?
Uşaqlar yorum görmürəm mən.
Caner bir onar defa tıklayabilir miyiz? Sizden ricam. Ya Allah bismillah.
Buradan baxın, uşaqlar mənim oldu.
Merve teşekkür ediyorum. Buradasın.
Alo.
Bəli buradayım canım. Buradayım.
Çox sağ olun. Tıklayın. Yaxşıdır xanım, pek eləyirəm. Hı, sağ ol, çox sağ ol. Heç nə. Gəl gücləri yoxdur elə bil.
Baboş, baboş orada iPhone ucuzdu. Niye iPhone kullanmıyorsun?
Qoy baxım, yorum görmürəm. E.
Ay baboş.
Ha.
Orada iPhone ucuzdu. Niye iPhone almırsan özüne?
Deyən görək, canlımı da görmürəm heç.
Caner yirmi beş gün.
Aha, buradan telefondan baxıram.
Emre yol iyiydi ya. Geliş iyiydi. Gidiş çok kötü de geliş iyiydi.
Gül istə. Uşaqlar iyirmi beş dənə gül, hələ bir gül görmürəm kimlər atıb. Bu, bu
Caner yirmi beş gül var mı? Öyküm Alanya abim hoş geldin. Diğer hesabına ne oldu abi? Diğer hesabına ne oldu? Caner yirmi beş gülümüz var mı? Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kesenize bereket. Son altı tane daha varsa çok mutlu olurum. Son üç. Son üç. Son bir. Tamam. Çok güzel. Hadi inşallah yeneriz ya. Caner bir bir oldu. Bunu da ben alırsam çok güzel olur. Üstüne de eldiven alırım inşallah. Abi şu an ne gelirse üç katı ya. Furkan düğünüm var gelir misin? Nerede Yusuf?
Telefonda nəsə olub ona düşmür.
Canlar üç katı. Abi bak ona eldiven gitti Canlar.
Getdi, əlcək gəldi uşaqlar. Əlcəyin içinə girirsiniz.
Ne? Abi bana da geldi, bana da geldi. Canlar bana da geldi. Lütfen eldivene tıklayalım. İlk önce bir gül, ondan sonra ne atarsak beş katı inşallah. Eldivene tıkla. İlk önce bir gül, ondan sonra ne atarsak beş katı. Biraz hızlı olursak onun içinde. Abi bak geliyorlar. Biz böyle durursak bunlar daha çok gelir. Mert, Mert. Mert senin o Allah'ın kitabına kurban. Bırakma, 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 bırakma. Abi sadece bizde Mert mi var ya? Başka hiç kim abimiz yok. Hiç kim. Neyse bir buçuk kat fark attık. O da bir şey. O da bir şey. Ne oldu baboş?
Bilmək olmaz. Hər saniyenin öz hökmü var.
Baboş bak saçların, saçlarını da yana atıp sen peruk da o saçlar.
Xeyr, kendi saçım peruk niye oluyor ki?
Desen öyle.
Ha. Sen öl. Mənim öz kendi saçımdır. Gözəl qalın saçlarım var. Herkes saçını ayağı
Allah hakkı. Allah hakkı deyirəm saçlarını biraz daha uzatsan Burak Özçivit'e oxşayacaq sana.
oxşuyorum zaten onu kök formasıyım. Məni.
Vallahi billahi Burak Özçivit'e oxşayırsan.
Kimi? Kaydede də baxaram.
Baboş Türkiye'nin ünlülerinden en çok sevdiğin kim? Türkiye ünlü, ünlülerinden Türkiye.
Sənətçilərdən
He sanatçı.
Sibelcanı xoşlayıram.
Tamam Sibercan bir.
İbrahim Tatlıses çoxdur, Əmrah.
Başka? İ- İbrahim, Emrah, Mahsun Kırmızıgül
Xoşlayıram hə mahnısı. on bir dinlə mahnısı var. E.
dört oldu. Başka? Eskilerden seviyorum, yenilerden seviyorum.
Açılar. beş x açma açarsan otuz saniyədə. otuz saniyə olan kim aç?
Baboş.
Maria.
Baboş peki e, film filmcilerden en çok kimi seviyorsun? E, yani Hamsını.
Hamısını. Türk seriallarına çox baxıram. Başımızı qatır uşaqlar, başımızı qatır.
Sen hara baxırsan oradan?
Özümə baxan, burada donub deyil, görmürəm yorumlar, amma burada baxıram.
Donmur, donmur mənə de. Peki Nuri Alço'yu seversen? Nuri Alço.
O yox, o tecavüzcüdür, istemiyorum onu. Getdi uşaqlar.
Yo. Caner bir onar defa tıklayabilir miyim?
Getdi beş qatın içinə girin, uşaq uduzmayın, bir birdir.
Bir onar defa da tıklayalım sizden rica.
Başımızı qatır. Bir bir beş qatın içi.
Abi bırakma bak eldiven gitti o tarafa. Canlar eldiven gitti o tarafa da.
Baxıram da oradan baxıram, yorumlar görmürəm.
Abim benim.
Qoymayaq uşaqlar, Erdivana, uşaqlar, əlcəyin içi.
Eldiven gitti o tarafa.
Hamı Nes xanım oraya gir.
Bırakma bırakma vallahi yeniliyorum abi arada bir şey yok.
Atacaq.
Bir yenilmeyelim canlar yenilmeyelim. Arkadaşlar yenilmeyelim. Bak ben size dedim abi o eldiveni güzel değerlendirecektik abim benim ya. Güzel değerlendirdi.
Ben kimə verdi? Nez xanıma verdi, Maria'ya yenə verdi. Maria, çox sağ ol. Patlıyorsun değil mi Furki?
Ben patlamam, çatlatırım canım benim.
Maria, çox sağ ol boks için. Təşəkkür edirəm hamınıza.
Ya Rabbi ya Resulallah. Neyse iki bir sen önde. Senin için son el.
Son oyunumuzdur.
Evet senin için son el.
Bəli.
Benim için de son iki el. Hadi hayırlısı. Hak eden yensin kardeş.
Bəli.
Bəli.
Getdik. Uşaqlar, axırıncı oyundur. Bir dənə tıklamayla güclü. Aha, açıldı. Aha, açıldı. Şükür.
Arkadaşlar ya Allah ya Bismillah. Ulan var ya.
Getdi uşaqlar, artıq görürəm. Düzəldi.
Evet vallahi uduzmayak. Ben de istiyorum ama canlar nasip olmadı mı? Gönül istemedi mi boş iş. Burada kendini de yırtsan boş. Abi eldivenimiz de vardı.
Bir dənə uşaqlar tutmayla gül, tutmayla gül.
Aynen canlar iki katı ya Allah ya Bismillah.
Tutmayla gül, uşaqlar, elə bir gül tutma. Düşün uşaqlar, gözəl izləyicilərim.
Amasya'ya da selamlar. Amasya'ya da selamlar. Şu an sadece tıklayalım.
Qurban olum elə.
Demiyorum canlar demiyorum. Leluka.
Keşke uşaqlar tıklamanı vurun da, bizə dənə tıklama vurun.
Rifan abim teşekkür ediyorum.
Atırlar oradan.
Leluka, Leluka Lela. Matloba, Leluka, Matloba. Ömer teşekkür ediyorum Ömer.
Mən zəif deyiləm, mən zəif deyiləm.
Allah hakkı sen çok... E... Mehmet hoş geldin Mehmet. Babuş ne oldu babuş?
Heç bir şey.
Diyesen senin de gücün yoktu ya.
Var, nə yoxdur.
Allah.
Bir dənə tıklamaq uşaqlar, həm möhkəm vursun gözəl izləyicilərim. Həm on beş dəfə.
Çok yaşa babuş.
Mən sıkılmadım, arkadaşım bir şey elədi.
Onda o çok yaşasın.
Deyil, deyil, çox sağ ol, təşəkkür ediyorum.
Onda öpürəm.
Hmm. Getdi uşaqlar, on yeddi dənə gül.
Canlar on yedi gülümüz var mı?
Naidədən gəldi. Mumu
Canlar on yedi gülümüz var mı? M K, Leluka, Henry, İsmail abim teşekkür ediyorum. Son yedi gül. Abi bu eli yenilirsen var ya yemin arkana yenilmeyeyim ya. Bak her yerde yenildik, burada yenilmeyelim canım. Ceza yapacağım. Ceza yapacağım. Abi ceza yapacağım vallahi billahi ya.
Abi iki, üç katı.
Getdi uşaqlar. Furki görsün nəyə uğradığını.
Leluka, Leluka madloba, Leluka. Abi bırakmayalım ya, bırakmayalım.
Keçdi.
O da güçlü değil. Vallahi o da çok güçlü değil. Güçlü değil abi.
Maria, Maria, çox sağ ol Maria. Qoymayaq uşaqlar. İslam, çox sağ ol, brat.
Allah kahretsin. Abi bırakma, bırakma, bırakma.
O kaybedecek İslam.
Bırakma, bırakma, bırakma. Eee, meteze kepkir. Daha da gitti o ya. Vallahi billahi.
İslam qoymayacaq.
Yenildik.
İslam keçdi, İslam keçdi. Qardaş keçdi, uşaqlar ikinci beş katımız da var.
Ay sus giri. Sus giri deyirəm. Sus giri. Mert, Henry Fay senin o Allah'ına kitabına kurban. E koyma. E koyma deyirəm sana.
Qoymayaq uşaqlar, bir dənə tıklayın. İslam gücünü bilirik.
E koyma. E koyma uduzaq bunu. Uduzaq axı. E danışma sus. Sus deyirəm sana.
Rıhı, rıhı, çox sağ ol, rıhı qoyma, son oyunumdur qardaş. İki bir mən udmuşam.
Mert. Aksakal. Hey aksakal. Yemek yedi.
Nədə?
Aksakal yemek yedi.
Biraz bura gəl, biraz al.
Aksakal. Hey aksakal.
Deyən bizim beş katımız da var. Əkiri!
Aksakal. Sen, sen seslenirəm duymursan?
Benim adım var.
Ha, Karsan sen. Karsan.
Mehdi xan, çox sağ ol.
Bakma. Aksakal diye sen uy- uykun gelir.
Da saat geçti da, saat bizde üçün yarısı oluyor. Ben yıkılıyorum.
Üçün ne oluyorsun?
Yıkılıyorum.
Yıkılıyorum değil, uykum geliyor diyeceksin. Beni çıldırtma.
Bizlerde yıkılıyorum. Axırda beş x.
Ay yokluyorum diye bir şey var.
Hə, yaxşı.
Neyi yokluyorsun?
Bizlərdə də yıkılıyorum da, yıkılıyorum.
Tamam neyi yokluyorsan? Ha yokluyorsan neyi yokluyorsan? Lelleyin lelleyin danışım ne yapalım?
Qoy Vəssat, uşaqlar az qaldı. Bizim başımızı qat.
Abi eldiven gidecek ona. Keşke biraz daha yüksek farklar atsaydık ya. Emeğimize yazık değil mi? Birazdan yenecekler beni. Abi bunu da alırsa ceza ve... Abi bırakma abi beni. Abi kurban olayım bırakma lütfen please. Abi ceza yapacağım. Ceza yapacağım diyorum sana lütfen ya. Abi ilk defa böyle lütfen lütfen diyorum arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Hiç lütfen lütfen kolay kolay demem ha. Abi yenilmeyeyim ya. Bunu alırsak diğeri de alırız inşallah. Bırakma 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 bırakma. Bırakma Master teşekkür ediyorum. Atacaklar ben biliyorum da. Bırakma.
Uy sənin o Allah'ına kitabına kurban. Uy bıla. Uy leleyi. Uy qışay.
Maria
Uy dəlxana.
iki iki.
Ə, sus deyirəm, tülkü. Sus deyirəm sənə. Sus deyirəm, danışma deyirəm sənə. Nə oldu? Patlayırsan indi. Ha? Patlayırsan? Ha?
Yo, niyə partlayıram ki?
Bu əlin sıfatından.